Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir karşınızdayım. Bugün sizlerle Garry's Mod'da böyle takılacağız. Birkaç tane harita oynayacağız. Önce Sandbox'ta bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Ben birkaç tane eklenti yaptım. Yaptım mı yani tam bilmiyorum. Birkaç gün önce şey yaptım. Five Nights at Freddy's yaptım. Onun dışında bazı silahlar yaptım. Biraz da şey yaptım. Karakter, player model diyelim. Şu an Five Nights at Freddy's Bonnie oldum. Chica falan da olabiliyorum. Freddy olayım. Ama öldükten sonra geliyor bildiğim kadarıyla. Burada karakterler var. Ama karakterler önce saldırmıyor. Mesela bunlar saldırıyor mu hiç bilmiyorum. Ha, fena geliyor bunlar. Ha, geliyor duruyor. Gerizek gel öl. Öl. Başka. Shadow. Oh. Öl. Öl. Oh. Jumpscare yapıyormuş. Ha şey, ölünce çıkan ekrandan çıktı. Tamam tamam, sen bittin. Defol. Lan. Adama dokunamıyorum. Gülüyor bile şerefsiz. Dur, yeni silahlar. Lan yeni silahlar nereye gitmiş? Bütün hepsi gitmiş lan. Lan öl bak, bu arada Freddy olduk. Gelme ulan, gelme. Kaç tane daha vuracağım? Aha, bazuka. Lan. Aha. Aklıma süper geldi. Aa! Sıçtık, tamam, ben kaçıyorum. Tamam, şimdi buradayız. Düzelttim. Ya yeni bir harita açtım. Five Nights at Freddy's Purple Freddy'yi hiç denemeyeceğim. Bir bakayım bir. Foxy. Oh. Oh. O jumpscare yapıyorlar ama ben bunları öldürebiliyorum bildiğim kadarıyla. Ve ölürken de ses çıkarttı şerefsiz. Ha, şey gitti bu arada, ölme şey gitti. Golden Freddy. Oha. Oh. Golden Freddy'nin jumpscare öyle miydi? Neyse Five Nights at Freddy'si bırakalım da. Oha! Golden Freddy. Ha. Gebersin. Siz ne yapıyorsunuz lan? Tamam tamam. Şunları bakalım. Purple. Aa. Gelme lan. Çok fena bıçakladı adam beni ya. Öl. Öl.
Öl. Tamam, bunun da çözümü var. Yine bıçakladı. Adam bizi bıçaklayıp duruyor. Lan nerede? Böyle sallayınca bir de ölüyorlar. Yazık oldu ama. Defol. Bıçağını ver lan bana. Al, saplayacağım. Öl. Hadi ölüsün. Öl. Mal. Mangıl. Kaç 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 kaç. Şimdi geliyor bu. Öl. Öl. Tık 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 tık. Tamam, sana da aynı şey yapacağız. Aha, sonunda şöyle asalım seni. Tamam, iyi oldu. Şimdi şöyle küçük bir savaş çıkartalım isterseniz. Şuraya iki tane şundan koyalım. Bunlarla şey savaşıyor mu bilmiyorum ama Freddy falan savaşıyor mu bilmiyorum. Burası Springtrap'ımız var. Bana geliyor it. Bana geliyor. Defol. Ah! Düşmesi gerekiyordu. Altıma sıçmadıysam şerefsizim. Yardım etsene lan. Oha! Adamcağızları nasıl korkutmuştur. Git. Geber şerefsiz. Araçlar. Şakalar. Şakalarda şey var. Nasıl desem. Böyle insanların yaptığı şeyler var galiba. Burada bir araba var. Evet, arabaya binmesi gerekiyor. Ve bindik. FPS'ten çıkabiliyoruz. Evet, Freddy's. Araba süren evet Freddy. Tamam, aşağı sürmeyeceğim. Hiç uğraşma. Araba orada kalsın, tamam. Orada dursun. Şimdi silahlara gir. Ha, Black Ops 2. Başka bir varlık koyalım. Ben diyordum ya daha demin. Şey yapalım. Savaş çıkartalım biz burada. İki tane. Bunun arasında neden koydum bilmiyorum. Kombin diyelim. Şunlar benim... Aa, oha geber bela. Kombin demeyelim o zaman. Önce bir arkadaş koyalım şuraya. Aa, bunlar zombi. Şuraya şunlar arkadaş çok karizmatik bir adam hem de. O yüzden yardım edebilir bana. Kombinden de bana yapma. Bana yapma. Kim yeniyor? Kim yeniyor? Yardım edeyim. Evet, bizimkiler yendi tabii ki. İşte ölü almadılar. Ama şimdi öleceksiniz. Ölmediler. Ne oluyor lan sana? Şimdi de başka bir şey koyalım. Zombi koyalım. Oh!
Lan öl. Dur dur. Black Ops 2 silahıyla vuralım onu. Nerede o? Şuradan. Allah! Güzel silahmış ama. Ya çok büyük çıktı ya. Koş koş. Yardım edin. Öldürün şunu. Atla. Çok fena düştüm ya. Allah'ım ya Rabbim. Evet, şimdi ise en son çok fena altıma ettim. Şimdi ise Yengeç restorandayız. Buradan sonra da video kapatacağım. Çok güzel bir müzik çalıyor. Vay. Dur şuraya sonra gideceğiz. Kapanmıyor da. Her yerde hamburger var. Dur şunu bir düzeltelim etrafı yıkmadan. Kimse tamam, yiyin siz. Kim sorarsa tabi. Oha. Ha, yıkarım burayı. Neyse şuralara bakalım önce. Yıkmadan önce. Sonra yıkacağız, merak etmeyin. Vay, kızartıyorsunuz. Lan ölün. Ketçap mayonez. Şunun içinde de var galiba. Dökül. Oha. Altın delmişim. Başka neyi dağıtabilirim? Oo. Uç. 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 Geber. Git. Git. Atıyorum şöyle de. Tamam, şimdi şuraya bakalım. Defol. Oha, çıktı lan. Sen de defol. Üzerime düşmesin de. Burada özel Bay Yengeç'in hamburgeri var. Kendi yiyeceği. Defol. İçeri girdi lan. Şurada dur. Orada. Neyse boşver. Şu kapı kapanabiliyor mu? Kapıyı verin. Kapıyı buraya koyacağım. Getir kapıyı. Ya da şu kapıyı koyarım ben. Şu an itibaren duvarınızda gizli bir oda var. Neyse. <laughs> Aa, burada bir yer daha var. Burası tuvalet herhalde. Lan boklar. Açıl. Lan açıl. Boş. Boş. <laughs> Aha! Hamburger sıçmışlar. Tamam, al şimdi hamburger. Hamburger mi sıçtınız lan siz? Defol. Camları kıracağım, dur. Camları nasıl kırabilirim? Dur önce bir Call of Duty şeyimizi alalım. Silahlar. Oo, camlar.
Heh, tuvaletle işim bitmedi. Burada da var mı? Yok. Defol, bunlar da klozetmiş. Ne kadar uyduruk bir yer burası ya. Şimdi şunu biraz uzaklaştıralım. Şimdi burada iki diye bir yer oluştu. Anlayamadım. Aa, şöyle ileriye girmesi lazım. Hadi gelelim. Girmiyor mu? Aa, girmiyor. Evet, neyse arkadaşlar, bu bölümde burada bitirelim. Benim gelirse daha çok Garry's Mod takılmaları falan gelebilir. Belki multiplayer'de oynayabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.